Dostlar selamun aleyküm. Bakın böyle güzel bir kuş uçuracağız birazdan yine size. Maşallah bundan önce bir kuş da izledik, fazla videosunu alamadık. Abimiz buradaydı.
Maşallah Keşke başta açaydık.
Aynen. Başta açmadık. Abi buradaydı. Ne de fazla şey böyle gördüğünüz gibi kümeslerdir abi.
Sonra müsaade
Aynen abi. Böyle kuşumuzu izleyelim.
Kuş var abi ya.
Havada onlar abiler orada çalışıyorlar ya. Burada çalışma da var beyler. Hele bir bakalım.
Bunlar erken ilerler yalnız ha. Bunlar yeni yerleşti.
Evet abi. Şimdi birazdan kuşumuzu kaldıracağız dostlar. Birkaç tane kuş orada var. Ayrıyeten çok kümes var beyler burada. Kuş çok. Kuş çiftliği gibi.
Ağaç orada kalır ama.
He abi kaldır ağın. Nuri abi istiyorsan sen şey et abi. Kalktı. Bir. Evet dostlar, bir taklayla kuşumuz kalktı.
Girdi, kuşu gördü bıraktı.
Kuşu gördü bıraktı aynen. Beklemede kalın abi, sizlere kuş izleteceğiz inşallah.
Yaparsın.
Aferin.
Şimdi ben birkaç yerden de fiyat almışlar.
Bir, iki,
Şimdi ben de seni tavsiye ettim. En azından ikinci el de olsun Ya da ikinci el temiz bir şey olsa daha iyi olur.
üç. Aferin. Maşallah maşallah maşallah. İlk seferi de beyler daha ısınmamış, kuş da tutmuş onu gördüğünüz gibi. Bakın görüyorsunuz abi. Kuş tutmuş onu, yoksa kuşumuz güzel. Aferin.
Evet.
Sakin geliyor. Aferin. 1 2 3 4 5 6. Maşallah, Allah star etsin abi. Maşallah. Maşallah. Güzel güzel abi maşallah. Bu ikinci seferidir.
Bir tane yedi yap.
Maşallah beyler. İzliyorsunuz abi maşallah. Evet dostlar, kuşumuz geliyor yine. Aferin sana. 1 2 3. Evet dostlar maşallah kuşumuz yerine güzel giriyor. Helal olsun. Bu da üçüncü başıdır beyler. Bekleyin alacağım abi. Böyle de açılıyor hemen yükseliyor abi. Gitti. Böyle de uzaklaşıyor.
Daha kuvvetini almamış ha.
Maşallah. Daha kuvvetini de almamış. Aynen maşallah. Geliyorum. Evet abi maşallah. Maşallah sana. Aferin 1 2 3. Aferin sana, yerine çok güzel giriyor maşallah maşallah maşallah.
Bunu erken geldi fazla gidemedi. Bir dakika içinde geldi yani.
Erken geldi aynen, bir dakika içinde geldi. Aferin. Hemen geldi. Aferin.
Maşallah.
Maşallah sana. 1. Aferin 2 3 4.
5, 6.
Maşallah maşallah maşallah.
Yok.
5 tane vurdu maşallah. Üst üste de geliyor kuşumuz. Allah var, çalışkan bir kuştur, öyle de açıldı. İnşallah gider nefese. Niyeti var inişe bakalım abi. Maşallah.
Ve listeler.
Batmış. Aferin.
Hani ben zaten
Aferin.
Güzel girdi.
yani büyük olasılıkla siz olacaksınız da.
Aferin sana.
Şimdi bir tane değerli abinindir zaten, ortak arkadaşlar da var inşallah sen de alacağız yani ben seni önerdim.
Helal sana. 1 2 3.
Dediğim gibi ben güzelce bir fiyat çalışması yap, ne gerekli sen hallet.
Aferin aferin. Geç açtım ama güzel geldi abi. Ta nereden attı? Helal sana. Bu 5. başıdır. Yanlış 80'de Nuri abi.
He yanaşı 5 lira 5 lira.
Maşallah. 5 lira 6'ydı maşallah.
Ne gerekiyorsa, hangi liste sen uygun geliyorsan sen bana yap.
Aferin.
Her de büyüktür sanki bana.
Bir,
Ben de baksana 1200 metrekaredir de kullanma alanı 1000, iki tane villadır işte.
iki, üç. Aferin sana.
Her bir villa 800
Üst üste geliyor beyler, çalışkandır.
Kendi yoruyor, kendini yoruyor.
metre
Kendini yormaya çalışıyor. Belki inme gibi durumu olabilir ama maşallah çok çalışkan bir kuştur.
Neresi biliyor musun? Ya bakla
Helal.
Yeni başlayan kuş çalışkan olur.
Geldi.
Gene geliyor. Bakın kapatmadan gene geliyor.
He, sen onu biliyorsun. Sanki sen orayı da siz yapmıştınız.
Aferin.
Ben öyle hatırlıyorum. Yoksa yok.
Sakin geliyor. Bir,
He. Tamam kral sen bir bak.
iki, üç, dört.
Ben sana ölçüyü de birazdan belirteceğim, tamam.
Maşallah.
En azından elimde görseller var.
40 saniye 30 saniye içinde gene geldi, gene çıkardı.
Sen güzelce bacağını kendi
30 sene de sürmedi.
30 saniye de sürmedi.
performans tutarsan sonra sorarım.
Aynen maşallah maşallah maşallah. Evet abi, beklemede kalın.
Bir yavru çalışkan olur.
Dostlar kuşumuz geliyor gene. Maşallah.
Alo.
Hadi oğlum. Aferin.
Girer, kaçarı yok.
Kaçarı yok.
Sağ olasın, sen nasılsın?
Aferin sana.
Çok
Bir.
Hı hı.
İki. Evet dostlar. Gene geldi maşallah güzel. 1 metreye kadar çöktü. Gene gitti kuşumuz. Beklemede kalın abi. Dostlar gene geldi. Bakın nereden aşıyor geliyor.
Hep aynı yerden geliyor.
Hep aynı yerden geliyor. Aferin. 1, 2, 3, 4, 5. Aferin sana. Aferin sana. Kalite abi, tesadüf değil ha. Kalite kalite.
Sadece biner.
Aynen maşallah. Ne diyor Mustafa abi? Kimse görmeden.
Sadece biner. Kimse görmeden.
Di kimse görmeden. <laughs> Maşallah. Evet abi gene geliyor.
Bir dakikada 700 sefer geldi.
Evet maşallah maşallah. 1, 2, 3.
Aferin.
Aferin sana.
Kendi yordu.
Aferin sana. Kendi yordu abi. Üst üste geldi.
Üç tane üstte geldi.
3 sefer üst üste geldi. Aferin. Gene geldi. Gene geldi. Gene geldi.
Kendi yordu.
Aferin. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
İnişe geldi aslında.
Abi kuşumuz inişe normalde geldi, yoruldu. Üst üste geldi değil mi abi?
Üste geldi yani.
Ama bir daha yap.
Bir dakika içinde 3-4 tane geldi.
Aynen.
Aferin. Beklemede kalın abi. Tabii geliyor kuşumuz.
Bilmiyorum ki biz ama nerede olan ismi yok mu?
Kuşumuz geliyor. Aferin sana. Aferin. Aferin. 1, 2, 3,
Bilmiyorum ki neresi.
4. Aferin sana.
Burada acemi yeni yeni
Aynen abi. Bir de acemidir daha oturaklıdır. Helal sana. Emeğine sağlık Mustafa abi.
Eyvallah abi, eyvallah abi.
Mustafa abimiz de gitmiş.
Teşekkür ederim.
<laughs> Eyvallah abi.
Sağ olasın abi.
Eyvallah abi. Geldi sanki beyler.
Ya gelir abi ya.
Aferin.
Vallahi Hiç çıkaramam bana.
1, 2, 3. Aferin sana.
bir dakika içinde iki defa geldi.
Aferin. Bir defa aynen bir dakika içinde gene geldi. Aferin. Aferin. Aferin sana. Aferin oğlum. Aferin. 1, 2, 3, 4,
2 metre yok.
20, 20 hadi 20.
5, 6, 7, 8, 9. Aferin ulan sana. Aferin. Kuşumuz indi. Helal sana.
Yanaş o tarafa.
Helal sana. Ha böyle kuşumuzu da çekak.
Evet dostlar, kuşumuz maşallah 7-8 taklayla da indi. Dün de bayağı uçmuş abi, 20 tane civarı yapmış, 18-20 tane. Maşallah kuşlarımız hepsi aynıdır zaten. Bunlardan getireceğiz maşallah. Evet dostlar, selamun aleyküm. Gene kral güzel bir kümesteyiz abi. Paranın geçmediği yerdir. Abi sağ olsun bize bir kuş da uçurdu. Hatta iki tane uçurdu. Ben o basmalı maşallah.
Biberi videoyu açmadık. Yani yer müsait değildi yayını.
Videoyu açmadım. Açsaydım maşallah o kuşun geliş gidişlerini alsaydım. 2-3 tane aldım, onu da bağlarım. Sonuna bağlarım.
O da son başları.
Aynen. İkinci etapta bize bir tane püsküren kuştu abi. Şimdi onu da izlersiniz. İzlersiniz, onu da atacağım. Allah var ancak o kavlu. Güzel oturdu. Aferin. Gelişi gidişi güzeldi. Gezmesi çok güzel bir kuştu. Helal olsun Mustafa abimiz bu arada hakkını yemiyor. Kendisi bu kuşlara emek veren bir abimizdir. Kendisi o toprağı da hazırlamış.
Eyvallah abi.
Kuşlar zaten hepsi birbirine de hani böyle. Burada kötü kuş olmaz burada. Yeni yeni uçurduğu kuşlar da var. Kendisi gene hazırlayacak. Bir dahaki sefere geldiğimde gene uçuracağız. Değil mi Mustafa abi?
Aynen uçuracağız abi.
Hazır bir kuş bize gene hazırla abi.
Kuş çoktur, kuş çoktur.
Tabii tabii, ne demek abi.
İzleyelim.
Geliriz oturur çayımızı içeriz, kuşumuzu izleriz abi.
Evet. Allah razı olsun abi. Var olasın. Kimse görmeden değil Mustafa abi.
Kimse görmeden abi.
<laughs> Abi bunlar da abimizin yeni yaptığı kümeslerdir. Bunlar da yeni yapılmış.
Maşallah.
Maşallah görüyorsunuz abi ne paralar harcanıyor buraya. Yani burada kimse gelip böyle parayla da kuş almaz, sağ olsun bizi sevdiği için, değer verdikleri için zaten beyler. Her zaman.
Aynen öyledir abi. Parayla mümkün değil satmayız abi.
Yo şimdi demen isim saydı elə adamların kuşu burada var ki kimse alamıyor.
Yani demin dediği gibi abi isim saydı.
Gerek mi isim söylüyor? Yani dışarıdan olan adamlara.
Aynen. Adamların dediği gibi o kuşları hepsi buradadır. Yani alan kendine kuş alacak. Bakın size açık söyleyeyim. Uçurun abi, dönüşlerinizi de yapın. Her zaman kalitenin peşinde.
Uçursunlar abi.
Değil mi?
Uçursunlar, izlesinler.
Aynen abi.
Ama uçursunlar.
Yo burada kapalı kutu kuşu yoktur.
Aynen ama uçursunlar Mustafa. Yoktur abi.
Kuş uçurmakla çıkar.
Abi alın uçurun, siz bunlarla devam edin. Beni arayın, ben bir dakika size gene kuş getireceğim. Devamını getireceğim. Sağ olsun abi bizi sevi. Abi böyle geçen kuşlarımızı çek abi gel.
Ha bize ayrılan kuşlar.
Mustafa abi gel. Bize kuş ayırdık elə özellikle.
Ah, bu ikisini ya zaten ayırmış. Çıt basmalı ya.
Ama maşallah maşallah maşallah. Hele bak ne geliyor sizlere, ne geliyor.
Onlar istiyorlar.
Abi böyle bir takım abi.
Önce çıt bildiklerimizi alalım.
Ha çift olarak şey dağın maşallah maşallah. Allah star etsin. Dediği gibi ne reklamı olan adamların kuşu şu an benim elimin altındadır ha.
Abi uçuramıyor burada kuş yok ha. Millet
Alın size. Abimize gönderiler. Al abi bunlar böyle bir takım. Miski vardı abi.
çıt Arapları ya bir hele.
Çüt Arap değil mi abi? Hemen alayım. Alın abi oynatın ha. Uçurun oynatın. Arap'ın iyisini isteyen kaçırmasın.
Ha orada üsttedir.
Nerede abi? Heh. Bu da dişimizdir abi. Nereye gitti?
Ha yanda yanda.
Evet. Ha, bu da dişimizdir. Çüt Arap abi. Maşallah. Çüt Arap. Bunlar da çüt Arap böyle bir takım.
Maşallah. Bir çevirsene, erkeğin yüzünü çevirsene.
Abi ben kimin elinde olsam burayı damızlığa alam abi.
Erkeğin yüzünü çevirsene.
Bunlardan yavru alsın gene.
Yavru uçursun.
Yavru uçursun abi maşallah. Gagası mağası gözü mözü.
Onları da bırak.
Maşallah. Al abi bunlar da böyle bir takım.
O dört tane tepeli vardı onlar takımdılar.
Devam edeyim. Evet abi bu tepeliler de bir kan. Abi de.
Devamında abi.
Bir alan uçursun abi abi.
Aynen abi.
Çok giderler ha.
Abi Dört tanedir abi.
Onlar zaten dört tanedir.
Aynen. Buna genç uçurmak için abi verdi zaten. Abi dedi uçursun Ahmet.
Pullidir ikisi de.
Aynen, ikisi de pulli. Uçurun İki tane daha abi düz olanlardan var.
İki tane daha var. Yok, o da tepede bak. Bir tane orada, bir tane yerde.
Bir tane de
Zaten galiba demin aldıkların çiftliği de onlar
Abi bu tektir.
Ha, odur, O oradadır.
O ikisi çifttir.
Yok yok, yerde kızma kızma.
Bu ikisi. Ha, Tamam.
Yok yok, kızma. Ha.
Abi ikisi. Aynen abi. Abi ikisi.
Çünkü bana söyledi ya.
Aynen abi. Abi bunları da ikisini uçuracaklar abi. Genç verdi abi. Böyle bir takım daha maşallah. Gel abi gel, ne kuşlarımız var gel. Gel lan, kalitenin peşindeyim abi.
Şimdi ben işte olan da başka bilmiyorum. Beklet abi çıkarsın.
Abi beklet abi, Nuri abi beklet.
Abi sen gel.
Parayla alınmayacak kuşları kardeşini size getiriyor abi. Dediğimiz gibi her zaman değer meselesidir. Bizi sevdiği için abi. Vay maşallah. Abi al abi bunları da. Abi beklet. Abi böyle bir takım da var maşallah. Allah star etsin. Abi bu erkek çok güzel, çok kaliteli bir erkekti. Yanında da böyle bir sabuni. Bu ikisini birbirine kırın, oturun izleyin abi. Maşallah. Abi kuşumuz çıktı sanki.
Yok yok.
Çıkmaydı değil.
Çıktı çıktı.
Sanki bir tane çıktı abi, haberin olsun.
Tamam, bir tane çıktı.
Evet abi, böyle de bir takım. Nuri abi beklet, o kuşumuzu tutar. Dostlar. Evet abi, böyle de güzel bir takım. Bu kuşlardan zaten normalde çıkmıyor. Bu dişini ana vurmak için bu erkeğimiz de bozumuz şekeri, şekeri de, biz burada şekeri diyor. Bu da miskidir abi. Böyle bir takım da abi. Alan xeyrini görsün. Tutun bırakmayın ha. Bakın tutun bırakmayın. Evet dostlar. Abi böyle bir takım tepeli. Biri çift tepe. Pardon. İkisi de arka tepedir. Böyle sabuni, böyle de güzel bir mavimiz, açık bir mavi. Abi alan tutsun bırakmasın. Kardeşiniz olarak size getireyim. Alın abi. Böyle bir takım da abi. Beklet abi. Evet abi.
Çok güzel bir erkek.
Böyle kral bir takım da. Normalde çıkmayacak kuşları. Sağ olsun bizi kırmıyor abi. Bizi kırmıyor abi. Biz getiriyor abi. Vay maşallah. Hele erkeği de çek, erkeği de. Vay maşallah.
Çok
Damızlığın kralı ya. Alan bir xeyrini görsün abi. Sizin kardeşiniz ağam. Kalite nerede ben oradayım. Evet abi, böyle bir takım daha. Beklet abi. Evet abi, devam ediyor. Bak abimize kümes açtırayım. Böyle dedim abi, sabunilerden gene bir takım daha.
Sen bu dişi al.
Abi ben hemen alayım abi. Nuri abi gel, fark etmiyor. Bak abi demiş al al hangisini alayım sana.
Al abi,
O bir tane yavruda da dikkat et, yavrusu var. Sanki yavrusu var.
Abi üsttekini bir tane alayım.
Yavrusu var.
Al
Dişi.
Al üsttekini ya.
Abi bunu aldım abi. Bak görüyorsunuz abi. Diye hangisini alıyorsunuz abi?
Bak bu erkek, o da yavrudadır.
Evet abi.
Ha bu kuş şeydedir. Bak bunlar sinekler. O hani erkek hangisi var?
Ha, o kartlidir abi.
Bence bu erkek de yavruda değil mi bu erkek?
Yok, ağzı ıslak değil. Abi bunu alayım hemen.
Sanki yavrudadır o.
He? Ağzı ıslak değil abi.
Valla o yavrudadır.
He? Ha, yavrudadır abi.
Abi bu çift sinekliği alsana.
Heh, abi bunu.
Onlar ana babadır ha.
Ana baba tamam abi. Ana baba bu dişiyi alayım.
Tamam, al o dişiyi de sen.
Dişiyi al abi, iyi diyor dişi.
Tamam abi, dişiyi alayım, ana babaysa.
Bir de üstte erkektir.
Tamam abi. Bir de o erkeği alayım. Bekle abi. Geçeyim oraya. Al abi, burada da sizin için. Abi böyle bir takım daha çıkardım.
Ayağında Tamam abi.
Yok abi. Abi böyle bir takım daha gel Nuri abi.
Tamam.
Bak abi görüyorsunuz. Diyor hangisini alırsan arkadaş. Kuşlarım aynıdır. Alın size böyle bir takım.
Ya burada boş kuş yok. İnanan kendi alsın, burada boş kuş yok.
Abi ne namlı insanların kuşları şu an benim elimin altındadır ha. O reklam yapan tüm insanlar şu an kuşları bunların içinde. Size söyleyeyim ha. 50, 60, 100 bin lira vermeyin ha, gelin. Aman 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 çıktı.
Valla bak açıktılar bak.
Mustafa abi, Mustafa abi.
Tamam kapat kapat kapat. O ne de kuru ora.
Abi onayı da koyak. Nuri abi sen bekle.
Bekleteyim tamam.
Mustafa. Evet dostlar. Zaten kuşlarımız onlardı. Gördünüz abi. Gene dediğim gibi öyle insanların kuşları bu kuşların içindedir abi. 50-100 milyar vermenize gerek yok. Onların da ardında gidip abi bana kuş verin demeyin. Bakın burada uçurun, kuş izleyin Allah'ın izniyle. Abi burası da oturma yeri değil mi Mustafa abi? Abi yapmış maşallah.
Abi. Abi.
Hele bak abi.
Ya bunu geçen sefer geldik yeni yapıydı.
Hele gel.
Yeni yapıydı ya.
Maşallah. Gelin abi. Merakçı abimiz öyle bak. Helal olsun.
Burası kış bahçemizdir. Kışın kendimize kuşları izleyeceğiz canlı abi.
Kış bahçesi. Ne gel abi?
Ha, buradan kuşları izler aynen candan ha.
<laughs> Allah izin versin abi maşallah. Görüyorsunuz abi ne masraflar edilir ya. Evet dostlar. Kalite her zaman diyen benim işimdir. Benden başkası da inanın kalitenin peşine vermiyor ama mesela parti kuş getirirler. Ben her zaman diyeyim. Kendime nasıl kuş getireyim size de getireyim. Benim abilerim mezatımız cumartesi akşamı doğrudur abi.
Aynen.
Cumartesi akşamı saat 9'da YouTube Ahmet Kayran Nuri Özdoğan canlı mezat sayfamızda olacaktır. Kim kalite istiyorsa abi bu mezatı kaçırmasın. Mustafa abi de kimse görmeden kimse görmeden valla görsünler seni.
Aynen.
Mustafa abi görsünler.
Gördüler gördüler çekti.
<laughs> Evet abi.
Kimse görmeden abi. Kimse görmeden.
Ha, Mustafa o emek veriyor kuşlara.
Abi emek vermiş, Allah var bu kuşları da o bize uçurmuş, izletmiş.
Eyvallah abi. Baş tacısın abi. İzleyeceğiz abi, izleriz abi.
Sağ olasın.
Daha güzelleri ise yakışır abi.
Eline emeğine sağ. Bir dahakine abi bize güzel bir tane daha.
Daha güzellerini, daha güzellerini uçuralım abi.
Tamam abi benim.
Eyvallah abi.
Emeğine sağlık. Beyler görüşmek üzere.
Eyvallah abi.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın abi. YouTube Ahmet Kayran Nuri Özdoğan canlı mezat. Görüşmek üzere.